Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü konumuz W124, W126 ve 201 öncelikli olarak bunların kontak arızaları arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili bu konuda muzdarip olanlar çok. Şimdi arkadaşlar Mercedes'in özellikle dediğim gibi bizim araçlarda W124, 126, 201'lerde kontak arızasıyla sık karşılaşma durumunuz var. Çünkü bunun sebebi nedir diye sorarsanız öncelikle şimdi dostlar bizim araçlarımızın orijinal anahtarları, bakın gördüğünüz gibi orijinal Huf marka anahtarlar çeliktir arkadaşlar. Yani bu yapısı çeliktir. Çok serttir. Yani bunu çektirmek için de özel bir, yani her makine bunu çekmiyor. Bunu çekerken ben çok uç kıranı gördüm. Öyle söyleyeyim ben size. O kadar sert bir malzemedir. Yani kuvvetli bir çeliktir arkadaşlar. Şimdi bu buraya sokup yani yuvaya girip çıkarken arkadaşlar bu çelik yapıdaki anahtar kontağın içerisindeki şifreleri aşındırıyor dostlar. Yani çelik anahtar kontağın içerisindeki şifreleri aşındırıyor. Şifreler aşındığı zaman şifreler kontağın içerisinde dengesiz şekilde hareket ediyor. Laçka hareket ediyor ve bunun belirtisini size önceden veriyor dostlar. Ne veriyor? Mesela atıyorum kontağı çevirirken takılma gibi. Mesela benim arabamda yok şu an öyle bir sıkıntı, Allah'a şükür. İşte kontağı çevirirken takılma gibi, ne bileyim kontağı çıkartırken işte zor çıkma gibi ya da sokarken zor girme gibi vesaire. Bu şekilde size önceden sinyal veriyor. Böyle bir şey varsa kontağınızda, işte ne bileyim takılma şeklinde, işte zor dönme, işte anahtarı çıkartırken böyle zorlanma, takılma şeklinde belirtiler varsa dostlar hemen bir anahtarcıya, anahtarcı derken her anahtarcıyı demiyorum, bu arabaların kilit sisteminden anlayan bir çilingire gidip kontağınızı söktürüp kontak şifrelerinizi tekrar dizdirmenizi veyahut kontak göbeğinizi yenilemenizi öneriyorum arkadaşlar. Bir de anahtar çektirirken çelik anahtardan ziyade alpaka dediğimiz bir malzeme var arkadaşlar. Yumuşak bir metal. Bu metalde anahtar çektirmenizi öneriyorum. Hani orijinalciyim ben. Benim arabalarımda hep yıldızlı anahtar var ama esasında bunu yani yumuşak malzemeli bir anahtar çektirmeniz sizin avantajınız olacaktır.
İçerisine kesinlikle WD-40, işte yağ falan sıkıp arkadaşlar asla bunları yapmıyoruz. Çünkü içerisine sıktığımız WD-40 şifrelerin daha çok laçkalaşmasına ve ilk etapta kontak bir müddet rahatlıyor ama ondan sonra içerisindeki şifreler iyice laçkalaştığı için siz kontağı soktuğunuzda pimler yerine oturmuyor ve kontağınız dönmüyor arkadaşlar. Bir de anahtar çektirirken çok dikkat edin. Yani anahtarı iyi bir çilingire çektirin. Buradaki dişlerden bir tanesini yüksek ya da alçak çekerse kontağı soktuğunuz an geçmiş olsun arkadaşlar. O kontak bir daha o anahtar o kontağı çevirmeyecek. Eski mevcut anahtarınızı da soktuğunuz zaman o anahtar bir daha o kontağı çevirmeyecek. Ve aracınız 124 kasada burası biraz daha kontak sökümü kolay ama eğer 201 kasada kontak kilitlemesi başınıza gelirse çok affedersiniz biraz argo olacak ama hapı yuttunuz arkadaşlar. Bizim 192.6 da başımıza geldi. Size samimiyetimle söylüyorum, 2 gün burnumuzdan geldi. Arabaya zarar vermeden kontağa. Ya bittik ya. Bittik öyle söyleyeyim size ve 1500 liradan çıktık arkadaşlar. 1500 liradan çıktık. Yeni bir kontak aldık araca ve o şey, şu an bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Ve Ankara'da otoparkta, hastanenin otoparkında kaldı araba. Öyle söyleyeyim ben size. Hastanenin otoparkında kaldı. Onun için özellikle bunun içerisine WD-40 yağ falan sıkmıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar şehir efsaneleri. Bunlar ileriki zamanlarda <clears throat> özür diliyorum, kontağın tekrardan arızalanmasına sebebiyet verir. Aynı zamanda bu olay bizim eski 230'da da başımıza gelmişti. Ben hiç uğraşmadım arkadaşlar. Komple göbeği orijinal yıldızlı sıfır göbek aldım ve taktım arkadaşlar. Hiç uğraşmadım onunla ve ondan sonra hiçbir problem çıkmadı. Sizin de böyle dediğim gibi takılma, işte zor dönme, anahtarı çıkartırken zorlanma gibi şeyleriniz varsa kesinlikle kontağınızı bir an önce bakımdan geçirin. İçerisine yağdır vesairedir bu tip şeyleri, WD-40 gibi kayganlaştırıcı şeyleri sıkmayın arkadaşlar. Bu konudan birçok arkadaşımız muzdarip. Onun için bununla ilgili bir video çekmek istedim. Özellikle bakın altını çiziyorum. Araba W201 ise yani 190 ise Arkadaşlar gerçekten yani kontak kilitlerse başınıza çok ciddi bir bela aldınız. Samimiyetimle söylüyorum, konsolun komple torpidonun sökümüne kadar gider o iş. Onun için kesinlikle ama kesinlikle kontağınızda sıkıntı hissediyorsanız hiç vakit kaybetmeden hemen usta bir çilingire kontağınızı tekrardan dizdirin ya da yeni bir sıfır göbek alın ve takın arkadaşlar ki olası yerlerde, yani atıyorum bu bir benzinlik olur, ne bileyim bir AVM olur, ne bileyim bir otopark olur, hastane olur. Yani olur olmadık yerlerde kontağınızı sokup çevirdiğiniz zaman kontak bir anda kitleyip dönmeme yapabilir ve ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü daha önceden yaşadığımız tecrübeleri size aktarıyorum. Onun için bunun bakımını da yaptırmayı ihmal etmeyin. Sözü de daha fazla uzatmıyorum. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum. Lütfen emniyet kemerlerimizi takalım. Hız yapmaktan kaçınalım ve trafik kurallarına riayet edelim. Koronavirüs önlemlerimizi alalım. Maskesiz sokağa çıkmayalım arkadaşlar. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.